İnsanın güvenilir olduğunu nasıl anlarız?
Ya işin doğrusu elinden yüzünden akar bir insan dürüstlüğü. Yani dürüst bir insan anlaşılmaz mı? Daha yüzüne bakar bakmadan nasıl? Ses tonundan, yüzündeki ifadeden, kılığından, kıyafetinden, oturup kalkmasından, her şeyinden, üstündeki elektrikten hemen anlaşılır. Ama özellikle konuşmasından hemen anlaşılır. Yani kafalama yapan, <laughs> üçkağıtçı olan tipler nasıl anlaşılıyor? Sahtekar nasıl anlaşılıyor? Mesela hırsız kılıklı diyorsun değil mi? Yani sahtekar kılıklı diyorsun. Elin yüzü her yere oynar. Allah onları rezil yaratmıştır zaten. Onlar kurtulamaz. O yüzündeki o ahmak damga suratında olur. Hemen anlaşılır. Mümin, efendi, aklı başında bir insan da yüzünden hemen anlaşılır. Fakat çok şeyinden anlaşılır. Yani cildi, gözündeki ifade, ses tonu, mimikleri, kıyafeti, oturması, kalkması, yemesi, içmesi, her şeyinden anlaşılır. Yani daha Türkçesi Allah ilham eder müminlere. Kalplerine ilham eder. Allah vahyeder. Yani tehlikeli bir insanı Allah insanların kalbine vahyeder. Güvenilir insan da kalbine vahyeder. Ama insanlar vicdansızlık yapar. Güvenilmez adama gider, güvenirler. Güvenilecek adama da güvenmezler. Ahir zamanın özelliği. Çünkü vicdansızlık yayılacağı için ahir zamanda vicdanlarının tam tersini yaparlar.